Ne oturdu? Otur da gidelim. Otur da git.
Polis, polis yakaladım bunu gösterirsen seni
Kapıyı açarlar.
Mektebin kapısı.
bırakır.
المسعد.
Nedir o? Hocam,
Hı.
bu polis için değil mi polisler için?
Kendi insanları yok. Piyasada yok.
İbrahim sus. Şimdi girdi mi?
Zengin arama ne yapacağım?
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Medine'yi görünce salatü selam getirilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Evet, göründü, minareler göründü. Karşıda gördüğünüz minareler Mescid-i Nebevi'nin minareleridir. Es-salatu vesselamu aleyke ya Halilallah. Allahümme iftah aleyye ebvâbe rahmetik. Amin.
Amin.
Verzukni ma razaktehu evliyâeke ve ehle taatik.
Amin.
Vaghfirli verhamni ya خير مسؤول.
Amin.
Bismillah ve ala milleti Resulillah.
Amin.
Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahrizni muhrace sıdkı.
Amin.
Vec'alni min ledunke sultanen nasira.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Amin.
Kema sallayte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid.
Amin.
Ve barik ala Muhammed ve ala Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid.
Amin.
Evet, sağda gördüğünüz e, demir yollarıdır. E, mescid yapılmış burası. Müzedir. Bu müzeyi inşallah gelip ziyaret edeceğiz. Evet, bu da camidir. Osmanlı tarihinden kalma bir camidir. Sağdaki Mescid Türkiye, Türkiye'nin bu Ankara Belediyesi burayı restore etti.
Ha, Mescid Türkiye.
Ee, Ankara Belediye Başkanı yaptı, burayı restore etti. Evet. Bu taraftaki de Osmanlı Müzesi'dir. Ve e, efendim söyleyeyim, e, demir yollarının bulunduğu yerdir. Buraya inşallah ziyarete Mustafa'nın yaparak yayan geleceğiz. Evet, Mescid-i Nebevi'nin minareleri görüldü, dualarımızı yaptık. Peygamber Efendimiz'in ruhuna ve cennet mahallede yatanların ruhuna üç İhlas bir Fatiha okuyoruz. El Fatiha.
Elhamdülillah Rabbil alemin.
Tarif fındık.
Arif. İnşallah.
İnşallah. Menacil Muhacirin.
Eyvallah.
Şu karşıda gördüğünüz mescid de Bilal-i Habeşi Mescidi. Tamam mı? Şu Bilal-i Habeşi'nin mescididir.
Salat, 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 salat.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Allah
Evet, bu solda gördüğümüz mescitler Mescid-i Gamame var, Hazreti Ebubekir Mescidi var. Onları inşallah tek tek ziyaret edeceğiz. Evet, Mescid-i Haram'ın orası içerisinde burada dış eyvanları, sağ tarafta da hacılar var gidiyor namaza. Biz de otelimize gidiyoruz inşallah. Otelimizde bu çantaları lobiye dediği gibi hemen hep beraber e, Yeşil Kubbe'nin önünde inşallah buluşup öğle namazımızı kılacağız. Evet. Evet, bak e, otelimiz burası. Ben yapıyorum. Mesela buradan dönüyoruz. Orada otelimiz inşallah göreceğiz. Evet. Evet. Sol tarafta gördüğünüz Mescid-i Nebevi'dir. Büyük bir alandadır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.